Merhaba arkadaşlar, ben Hikmet Baysal, kanalıma hoş geldiniz. İşte gördüğünüz gibi karlı bir sabaha uyandık. Bugün Çorum'a gideceğiz. Çorum'a gitmeden önce tavukları çıkartalım, tavuklara yem verelim. Bugün Çorum'da hem eşimi okula bırakacağım. Öğretmenlik yapmaya başladı. Hem de Yavuz Selim'i de dedesine bırakacağım. Benim de işlerim var. Bir haber sitesi açmıştım. Ne oğlum? Tavuklara yem vereceğiz. Haber sitesi açtım. İhlas Haber Ajansı ile abonelik anlaşması yapacağım. Sözleşme imzalayacağız. Sonra da İsmail eniştemin yanına gideceğim. İsmail eniştem ofisteyse. Hava çok soğuk, -4 derece. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. Tavuklar da bunun yeri inşallah. Arabayı çalıştıracağım. İnşallah araba çalışır. <laughs> Gel hadi arabayı çalıştıralım. Gel bin arabaya sen. Gel. Yavuz Selim. Gel. Bin hadi. Kaç oradan da. Bin hadi bakayım. Çık. Çık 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 çık. Aferin, ayaklarını. Geliyor, annen de geliyor. Evet. Bismillah. İp basalım marşa. Oh. Anahtar dönüyor. Anahtar dönmüyor. Heh. Hop, çalıştı. <laughs> Evet arkadaşlar. Arabayı çalıştırdık, biraz ısınsın. Sonra gideceğiz Çorum'a. Yolu da size de yolda gösteririm. İnşallah sağda sola kayan olmamıştır. Bizim köyün yolunda bayağı kayan araba oluyor. Kazalar falan da oluyor. Yol yenileniyor da yenilenmeden önce bayağı sıkıntılı bir yol yani. Ah, titriyorum ha. <laughs> Yol çok üşüdüm ben.
Bu soğuk, bu çok eğlenceli değilmiş yani.
Emniyet kemerini takalım. Önce güvenlik.
Araba da Çorum'a gidene kadar anca ısınır zaten. Yol buzlu. Açık ama yine de buzlu. Ağırdan ikinci, üçüncü viteste gideceğiz. Buralarda özellikle burada çok kaza oluyor.
Hey, bunlara da kayar.
Geçen sene buralarda hep sağda solda arabalar vardı Çorum'a giderken. Kamyonlar burada genelde uçuyor. Ya sağa ya sola.
Arabalar da uçuyor.
Bu taraf burada araba, daha doğrusu bir üçlü bir kaza olmuş. Bir kişi hayatını kaybetti. Buralarda genellikle kaza oluyor. İleride bir rampa var. Rampada şey yapmıyorlar, çıkamıyorlar buzdan dolayı. Bak bu akıllılar böyle hızlı hızlı gidiyorlar. Sonra sağda solda uçup kalıyorlar.
Evet.
Halbuki yol tamamen buz yani.
Evet baba. Bu arabalar kayar buradan böyle.
Evet oğlum, arabalar hızlı giderse burada kayarlar.
Evet.
Ya baksana yol tamamen buz.
Evet, şurası da bu.
Yol komple buz.
Evet, şurada bu. Tarla da bu.
Frene basarsan araba böyle hop böyle döner olduğu yerde. Ya.
Evet.
Evet.
Bak şurası da bu. Karda şurası da bu.
Bak buralar buz yani. Araba biraz frene bassak kayabilir. Özellikle şu rampada geçen sene bu rampada kaç tane araba vardı? Bir tane tır kalmıştı. Değil mi?
Evet.
Bir tane
Evet, şurada ya böyle kaza yapmış.
tır kalmış. Biz de arkasından gidiyorduk. Neredeyse biz de kalacaktık arabayla. Bak kamyoncu dayı geliyor. Bu da tır yani. Bir frene bassa bizi burada Allah göstermesin <laughs> altına alır.
Bak o kamyon da frene basır orada kayar işte.
Evet oğlum.
Değil mi?
Evet oğlum. Bak.
Oluyor ya.
Ha, asıl köprüye geldik. Şimdi Elvan Çelebi kavşağındayız. Kavşağa gireceğiz. Dediğim gibi kimse <laughs> Çorum'a gitmediği için yol öylece kar duruyor. Karayolları da çalışmamış.
Evet. Yolun bir tarafı Karlı tarafı erimiş baksana.
O taraf Mecitözü'ne giden tarafta erime var. Bizim burada yok. Sadece arabaların gittiği kamyonların izleri var. Hatta biraz vitesi de düşürelim de daha yavaş gidelim, ne olur ne olmaz.
Orada bir kamyon da kalmış herhalde. Kamyon.
Burada arabalar yine kayıyor şu kavşakta.
Allah
Arkadaşlar cüzdanımı, anahtarımı evde unutmuşum. Şimdi köye geri döneceğiz. <laughs> Alıp geri gelelim Çorum'a. Çorum'a gelmiştik ki eşimi bıraktım şimdi. Ağırdan Yavuz Selim'le tekrar köye gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet. <laughs> Şuradan dönelim. Yollar da çok şey. Şehir merkezi de olsa yani yollar tamamen buz. Araba normal ikinci viteste giderken bile kayıyor. Dikkat etmek lazım. Bak araba hala böyleyken hafif böyle virajlarda hemen arkayı atıyor. Bak mesela iki vites değiştireceğim, patinaj çekiyor. O yüzden ikinci viteste aheste aheste gidelim. Bizim köy yolu buradan iyiydi yani, öyle diyeyim. Burada biraz önce minibüsün teki çıkamıyordu. İnşallah biz kalmayız. <laughs> Bizim lastikler geç kar lastiği de. Oba. Yürü dayı sen. Şimdi arkadan sıkıştırırsın bizi. Araba bak. Vites atarken araba böyle bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Evet arkadaşlar, köye geldik. Cüzdanı aldım. Evin ofisin anahtarını da aldım. Şimdi tekrar Çorum'a döneceğiz. Çorum'a girerken unutmazsam kamerayı açacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi İhlas Haber Ajansı geldik. Sözleşme yapacağız. Ondan sonra da ofise geçeceğim. Detaylarını arabada daha anlatırım. Üçüncü kata çıkıyoruz. Aynada ben. Şöyle tutayım. Bayağı hava soğuk. Kar eridi ama hava bayağı soğuk yani. Evet arkadaşlar. İhlas Haber Ajansı'yla sözleşmelerimizi yaptık. İşte haber sitesi açmıştım. Haber sitesi için haber aboneliği aldım. Abonelikte işte aylık bir belli bir miktar ödüyorsun. Ona göre haber alıyorsun işte. Günlük ortalama 1000 tane haber falan yayınlanıyor şu an. Haber sitesi faal durumda. Onun sözleşmesini yaptım. Ödemesini için işte bilgilerimizi falan verdik. Şimdi Gazeteciler Cemiyeti'ne de abone olacağız. Daha doğrusu üye olacağım. Gazeteciler Cemiyeti de bir kart basılacakmış Gazeteciler Cemiyeti adına. İnternet haberciliği yapanlara da ayrı bir dernek kurulmuş. İnternet haberciliği için de bir Derneğe üye olacağım. Normalde aslında benim mesleğim yazılımcılık ama internet işleri de yapıyorum. İşte web sitesidir, ne bileyim reklamdır. Kendime ait biraz site var. Onlardan işte para kazanıyorum falan. İstanbul'daydım önceden. İşte 2008 yılında gitmiştim İstanbul'a. 2008'den 2017 yılına kadar, Yavuz Selim Doğan'a kadar daha doğrusu İstanbul'da yazılımcı olarak çalıştım. Oralarda işte birkaç defa şirket kurdum, onları batırdım. <laughs> E-ticaret işine girdik. E-ticaret işi o zaman ödemeleri falan alamadık. Battı oralar. Ondan sonra zaten orada yazılımcı olarak çalıştım. 2007 yılında da işte 2017 yılında da Yavuz Selim doğunca İstanbul'da dört duvar arasında büyüyene kadar memlekete gidelim, memlekette büyüsün falan hesabına geldik. Yine orada çalıştığım firmayla burada evden çalışıyordum. İşte hayvan alalım edelim falan diye şey yaptık. İşte ev yapacağız, bilmem ne yapacağız. Hayvan aldık. Hayvan alınca yazılım işlerine pek zaman ayıramadım. Biraz fazla zaman alıyordu. Hem de yorucuydu. İnternet işlerinde yani yazılım işine de hem düzgün, yani daha doğrusu zinde bir zihin lazım. Neye basıyor acaba? Uçacağız mı? Yazılım işinde zinde bir zihin lazım. Bedeninizin de yorgun olmaması lazım. Yorgun olunca hemen uykunuz geliyor. Haliyle iş yapamıyorsunuz. Patronumla da, o zamanki patronumla da konuştum. Dedim böyle böyle. İnek aldık. İnekler de fazla oldu. Fazla zamanımızı alıyor. Ben dedim bu işi yapamayacağım. Sizi de mağdur etmek istemiyorum. Dedim yani yerime birini bulun. Tamam dediler. Yerime başkasını buldular. Oradan ayrıldık. Tabii ben tek gelire bindim. Yani sadece hayvancılıktan gelir elde etmeye başladım. İlk başladığımızda aslında iyiydi hayvancılık. Sütten falan iyi para kazanıyorduk. Ondan sonracığıma Süt fiyatları sabit kaldı. Yem fiyatları falan uçtu böyle. Yani 60-70 liraya yem torbasını 60-70 liraya alırken birden 80 lira 90 lira falan çıktı. Öyle olunca da haliyle hayvancılık zarar etmeye başladı. Birinci yıl neyse işte böyle geçti. Ya dedik seneye düzelecek. Devletin de işte birkaç bir şeyi vardı o zaman. Düzelecek falan derken hesabı oturduk. Kafa kafaya geldi hesap. Ha dedik işte zarar etmemişiz. Bir sene daha bakalım ne oluyor. Belki düzelir hesabına. Yine devam ettik. Bu sefer daha da beter oldu. <laughs> Hayvanların komplesini sattım. Yine de borcumu ödeyemedim. Hala borcum var hayvanlardan kalan. Kredi çekmiştik falan. Kredi borcumuz duruyor daha. İşte durumun da böyle gideceğini tahmin ettiğim için yani baktım ki düzelme yok. Çünkü 2000 kaç yılında, 2020 yılının başlarında süte bir zam geldi. Dediler ki bir yıl süte zam gelmeyecek. Tamam güzel de yani bizim de hayvanlar bir yıl yediğinin sabit olsa tamam anlarız yani. Hayvanın yediğine her ayda 4-5 defa zam geldi. Süte senede zam gelmedi. <laughs> Öyle olunca da sütün şeyin yemi kilosu, yani yemi kilosu demeyeyim de yemi torbası kaç lira? 120 lira falan çıktı. 120 lira. 2 küsür liraya geliyor. Biz sütü zaten 2 liraya satıyoruz. Sütün kilo hesabında süt işte yani kaç lirası? 2.20 2.30 sadece bu kesif yem. Kesif yemde 30 kuruş zarar edince haliyle ben de dedim ki inekleri satacağım. Zaten ikinci ayda işte hayvanların yavruları vardı. Onları sattım. Kendi yine yazılım işine dönmüştüm. Siteler falan aldım. Oralardan gelir elde etmeye başlamıştım. İşte oralardan geldi. Sitelerden para geldi. Bizi geçindiriyordu. Çünkü ineklerin sütünden evi geçindirmeyi bırakın. Hayvanlar kendini zor geçindiriyor. Öyle olunca da internetten kazandığım parayı da inekler yemeye başlayınca dedim arkadaş böyle olmayacak. En iyisi satalım. Toptan hepsini sattım. İşte geçen yıldan kalan yoncalar moncalar vardı. Onları da sattım. Hepsini borca yatırdık.
Seneye de şimdi şu an yaklaşık 55-60 dönüm civarında bir şey var. Yonca var. İşte 60 dönüm civarında bir işte hububat ektim. Arpa, işte buğday, tırtıkale falan. Onlarla beraber yine borçlara yatıracağız. Tabii evi de işte internetten kazandığım parayla geçindiriyorum falan. Bakalım hayırlısı, göreceğiz. Ufak da bir ofis tuttuk. 2 kişi çalışıyoruz. Haber siteleri var. İşte haber sitesi var daha doğrusu. Birkaç tane de içerik ürettiğimiz siteler var. Oralardan içerik yayınlıyoruz. Makaleler falan yayınlıyoruz. Reklamlardan para kazanıyoruz. Yani şimdilik bize yetiyor. Şimdi de zaten ofise doğru gidiyorum. Böyle işte. Biz de işimizi internette yapıyoruz. Yani YouTube'da önceden aslında YouTube'da daha önceden videolar böyle çekip de koymadım da yayınladığım şeyler vardı. Videolar. Ama YouTube'a o kadar önem vermemiştim. Şimdi YouTube'a da yapıyorum. Yani YouTube'a da içerik üretmeye başladım. Bakalım inşallah bir şeyler buradan da tuttururuz diye umut ediyorum. Daha abone sayımız 1000'i yeni geçti gerçi de. Kimse abone olmuyor kanala. Herhalde beğenmiyorlar videoları. Abone olmayı unutmayın kanala. Abone olun. Beğenin. Daha çok paylaşın. Bir şeyler olsun. Şimdi ofise geldim. Ofiste çalışacağım. Videoları falan editleyeceğim. İçerik gireceğim. İşte haber sitesine manşetler vesaire hazırlanacak. Onları yapacağım. Sonrasında köye gideceğim yine akşam. Akşam giderken yine yolda ne var ne yok onları da çekerim. Evet arkadaşlar, ofiste işim bitti. Şimdi arabaya bindik, köye gideceğiz. Yoldaki görüntüleri size göstereceğim. Ne var ne yok yolda. Yola çıkalım.